Dubai Kınacısı kanalımıza hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber pazartesi kargolanacak bir siparişi hazırlayacağız. Bu siparişimizi hazırlarken neden sizlerle paylaşmayalım diye düşündük. Çünkü sizler bu yeni paketlemeleri çok sevdiğinizi bize mesajlarla iletmiştiniz. İşte şimdi pazartesi kargolanacak bu ürünleri hazırlıyoruz. Belki sizler de sevdiklerinize hediye verirken bu paketleme stilini kullanabilirsiniz. Şimdi başlayalım. Şimdi ise kutumuzun içini hazırlıyoruz. Şimdi ise en güzel kısmına geçebiliriz. Dikdörtgen kesilmiş bir kraft kağıdımıza tam ortasına gelecek şekilde kutumuzu bırakıyoruz. Burada dikkat etmemiz gereken kısım aşağıdaki payımız daha az olacak. Yukarısı daha çok. İlk öncelikle üst kısmı getirip kutumuza yapıştırıyoruz. Sağ taraftan iç kısımdan tutup çekiyoruz orta kısma doğru ve şuradan katlıyoruz ve tekrar bantlıyoruz. Şimdi ise sol taraf.
Ve tekrar bantlıyoruz. Son parçalarımızı da dikkatli bir şekilde öncelikle tam üstünü kapatmasına dikkat ediyoruz. Bakın şurayı kapatması lazım. Kapattı. Tutuyorum ve şuradan şöyle baskı uygulayıp şekil veriyorum. Son bir tane daha bandımızı yapıştırıyoruz. Evet. Bu şekilde cepleri olan bir paket oluyor. Bu aşamada bant değil, çift taraflı bant kullanacağız. Normal bant değil, yani şunu değil, çift taraflı bant. Evet, son olarak aşağıda açık kalan kısmı da kapatıyoruz ve bitiyor. Siz dilerseniz bu ceplerden faydalanabilir, sevdiklerinize küçük notlar koyabilirsiniz. Şimdi ise benim en sevdiğim kısma geçiyoruz, süsleme kısmı. Bunun için gördüğünüz gibi önceden hazırladığım kurdela ve şöyle sonbaharı anlatan renkler ve tabii ki olmazsa olmazımız mührümüz. Mum mühür için şöyle mühürler alınıyor. Bu mühürler isterseniz ocakta da eritebilirsiniz, isterseniz silikon tabancayla da eritebiliyorsunuz. Şu an ısınıp, e, erimesini bekliyoruz. Birlikte mührümüzle videomuzu bitireceğiz.
Evet, bugünkü videomuzun sonuna geldik. Gördüğünüz gibi sizlerle beraber bir siparişimizi hazırladık. Bana eşlik ettiğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.